Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugünkü yapacağımız işlem direksiyonumuz yamuktur. Ustaya gitmeden nasıl yapabiliriz diye işlem yapacağız. Yapacağımız işlem iki türlü olacak. Birincisi, direksiyonun üstündeki airbag'i alıp yanda vidaları var bunun. Altta büyük delik olan yerde vidası sağlı sollu. Onları alıp üstteki airbag'i çıkartacağız. Küçük bir soketi vardır. Onu çıkartıp altta büyük somun var. Onu aldığımızda direksiyonu düzeltebiliriz. Ya da farklı bir işlemle altta direksiyon mafsalı var. Ana taşıyıcıya bağlanan. Onun somununu gevşetip ya da komple çıkartıp öyle bir işlem yapacağız. Bakalım direksiyonumuz düzelecek mi? Alt mafsalı denedik. Olmadı. Yukarıdan airbag'i söküp yaptık. Ama söküm işlemi sağlı sollu büyük deliklerde vidalar var demiştim. Onları aldık. Tabi hemen gelmiyor. Üstte bulunan küçük delikler var sağlı sollu. Onlar ve altta bir tane daha var. Onlar da perçinli. Onları tornavidayla ittirdiğimiz zaman kendini otomatikman atıyor. Lokmamız 21. Onunla sökeceğiz. İçinde bir tane zemberek soketi var. Onu da çıkartınca bir 25 derecelik eğim vardı. Onu söküp direksiyonu düz bir sıfır noktası takıp düzelteceğiz inşallah. Arkadaşlar direksiyonumuzu söktük yaptık. Ve direksiyonumuzu düzelttik. Herkese kolay gelsin.